Eskiden babam bana yaşadığı köydeki bir doktordan bahsederdi. Adı hatırladığım kadarıyla Carl Wonderfoot'tu. Köyü onlarca yıl boyunca doktorsuz kaldığı ve en yakın hastanenin on beş kilometre uzakta olduğu için biri hastalanınca iyileşmesi çok zor olurmuş. O zamanlarda arabaların köylerde görülmesi pek sık olmadığı için de ağır hastalığı olan kişilere ceset gözüyle bakarlarmış. Böyle bir zamanda bir doktor, ki bu doktor Carl Wonderfoot, köyle bir klinik açmış. Klinik her şeyle normal bir kliniğe benzese de bir şeyle farklıymış. İnsan parçasıyla ödeme. Klinikte hastalığın bedeline göre Doktor Carl Wonderfoot insanlardan parça alırmış. Basit muayeneler için bir tırnak veya bir deney tüpü tükürük genelde ödemeyi yapsa da hastalık büyüdükçe bedel de büyüyormuş. Dedemin bir parmağı yok. Ona nedenini sorduğumda Doktor Carl Wonderfoot'un bel fıtığı için ödeme olarak aldığını söyledi. Ki bizim köyde neredeyse hiçbir eski sapasağlam değil. Köyde kolu olmayan bir nine vardı. Doktor Carl Wonderfoot kadının kanserini iyileştirme karşılığında kolunu kesmiş. Köyde o dönemden kalan kişilere neden Doktor Carl Wonderfoot'u şikayet etmediklerini sorduğumda kimse nedenini bilmiyormuş. Akıllarından bile geçmemiş. Doktor Carl Wonderfoot eylemlerine bir yıl kadar devam ettikten sonra bir gün birkaç genç şakasına Doktor Carl Wonderfoot'tan bir ceset canlandırmasını istemiş ve köyde yeni ölen bir kadının cesedini mezardan çıkarıp getirmiş. Doktor Carl Wonderfoot kadını diriltip iki bacağını alınca gençler korkudan on beş kilometre koşup en yakın hastaneden polisi aramışlar. Polisler o gece kliniğe girerken klinikte yangın olmuş. Ne Doktor Carl Wonderfoot notları ne de kendisi bulunmuş. Sonra araştığında hiçbir zaman Doktor Carl Wonderfoot adında biri için doktora verilmediği ortaya çıkmış. Bu hikayeyi size anlatıyorum çünkü geçen aynı köye babamın mezarını ziyaret için gittiğimde köyde Topal John olarak bilinen birinin meydanda normal olarak yürüdüğünü gördüm. Beni asıl bu hikayeyi anlattıran şey ise onun bir parmağının olmamasıydı.